İyi günler değerli BEFOZ kanalı takipçileri. Bugünkü videomuzda basit bir gelir gider tablosundan belli aralıklardaki gelir ve giderleri listeleme yapabileceğimiz bir program yapmaya çalışacağız. Bu programı yapmadan önce bazı değerleri otomatik olarak almasını istediğim için bunları rastgele arada formülüyle bulmak istiyorum. Rastgele arada formülünü buraya yazdıktan sonra alt değerim 1 TL olsun, üst değerim 250 TL olsun. Daha sonrasında bu formülü aşağıya doğru çekiyorum ve kopyalıyorum. Aynı şekilde değerleri yapıştırıyorum ki daha sonrasında her seferinde burası otomatik olarak ne yapmasın? Kendisini güncellemesin. Yan tarafa geliyorum. Gün, ay, yıl ve birleştir şeklinde 4 tane sütun açıyorum. Gün için de rastgele arada formülünü kullanacağım. Alt değerim 1 olsun, üst değerim de 28 olsun. Belki Şubat ayını denk getiremeyebiliriz. Ay için de yine aynı şekilde rastgele arada formülünü kullanalım. Birinci ayımız 1 olsun. En üst değerimiz de 12 olsun. Yıl için de aynı şekilde rastgele arada formülünü kullanalım. 2024 ile 2026 arasında olsun. Daha sonrasında biz bu değerleri birleştireceğiz. Eşittir diyeceğiz. Ve işaretini kullanacağız. Bir daha yapalım. Daha sonrasında tırnağımızı açıp nokta tırnağı kapatacağız. Ve işaretini koyduk. Ayı işaretleyeceğiz. Tekrar V işareti, tırnağımızı açacağız. Noktamızı koyup tekrar kapatacağız. Daha sonrasında da V işaretini koyduktan sonra yılı da yazacağız. Daha sonrasında gördüğünüz gibi ne yaptı? 7 Nisan 2024 tarihini çıkardı. Buradaki tarihinde bir tarih olarak gözükebilmesi için şu değerlerin başına ve sonuna bir tane parantez koyuyorum. Artı 1 ve eksi 1 diyorum. Daha sonrasında burayı da ben tarih şekline getirmiş oldum. Buradaki formülleri aşağıya doğru ne yapayım? Kopyalayayım ve devam ettireyim. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Bir tarih haline getirdik. Şunları da ne yapalım? Tarih biçimini de ayarlayalım ki tarih biçimine gelip gelmediğini görmüş olalım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Burayı da bir tarih haline getirdi. Ne yapalım? Tarih sütununa gelelim. Sağ tıklayalım. Hücreleri biçimlendir diyelim. Tarih biçiminde zaten yapmışız. Tamam diyoruz. Daha sonrasındaki buradaki değerleri alıyoruz, kopyalıyoruz. Ve buraya gelip değerleri yapıştırıyoruz. Daha sonrasında buradaki işimiz bitmiş oluyor. Buradaki gelir ve gider kısmını da ne yapalım? Biçimlendirelim. D sütununu veri diyelim. Veri doğrulama diyelim. Evet diyelim. Liste şeklinde de gelir ve gider yapmışız zaten. Bunu da yapmış olduktan sonra hücreye tıkladığımızda gelir ve gider şeklinde ne yapabiliriz? Buradaki değerleri ifade edebiliriz. Gider diyelim. Bunları karışık bir şekilde yapabiliriz. Hatta şunu ne yapalım? Kopyalayıp daha sonrasında aşağıya kadar bunu yapıştıralım. Açıklama kısmına gerek yok. Bunu yapmamıza gerek yok. İsterseniz buradaki gelir ve gideri de biçimlendirebiliriz.
Bunun için de giriş sekmesinden koşullu biçimlendirme, yeni kural deyip biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullanını seçtikten sonra formül kısmına geliyoruz ve D4 hücresini seçiyoruz ve D4 hücresini seçtikten sonra F4'e basıyoruz bir defa. D'nin başındaki dolar işaretinin kalktığını görüyorsunuz. İkinci defa bastığımız zamansa rakamın üstün yanındaki dolar işaretinin kaldırıldığını görüyorsunuz. Bu da zaten bizim istediğimiz bir şey. D sütunu değişmeyecek ama aşağıya doğru indiğimiz zaman satır sayısı değişsin istiyoruz. Eşittir diyoruz. Buna ne diyelim? Gelir diyelim. Buradaki değer gelire eşit ise ne yapsın? Biçimlendirmeden yeşil yapsın. Yani gelirimiz olduğu zaman yeşil olsun. Giderimiz olduğu zaman da turuncu olabilir. Tamam diyorum. Daha sonrasında yine koşullu biçimlendirme, yeni kural. Biçimlendirilecek hücreleri belirlemek için formül kullan diyoruz. Daha sonrasında yine D4 hücresini seçtikten sonra iki defa F4'e basıp eşittir diyorum. Bu sefer de gider diyorum. Eğer burası da gidere ifadesine eşit ise burayı da ne yapsın? Turuncu yapsın diyorum. Tamam diyorum ve tamam diyorum. Sonrasında da buradaki biçim boyacısından buradaki biçimlendirmenin aynısını kopyalayıp aşağıya geliyorum. Gördüğünüz gibi ne yapmış? Giderleri turuncu, gelirleri de yeşil yapmış. Gelelim programımızın asıl amacına. Biçimlendirme ile biraz zamanımız geçti ama olsun. Şimdi rapor kısmına geliyoruz. Rapor kısmı var. Daha sonrasında bir de formül kısmımız olacak. Formül kısmımıza da ne yapalım? Günler diyelim. Günler olsun. Aylar olsun. Yıllar olsun. Günlerimiz neydi? 1'den itibaren 31'ine kadar olan günleri seçiyoruz. Aşağı doğru gidelim. 30 ve 31. Buraya da ne yapalım? Bekleyelim. Aylar ne olsun? Ocak'tan itibaren aşağıya doğru ne yapalım? 12. aya kadar gidelim. Yılları da 2024, 2025 şeklinde ne yapalım? Devam ettirelim. Bunun da 12 tane yılımız olsun. Buraya geliyorum. Ay alt tire gün diyelim hatta. Gün alt tire 1, ay alt tire 1, yıl alt tire 1 diyorum. Sonra tarih. Hatta yıl alt tire 1, alt tire 1 diyelim. Sonrasında da tarih alt tire 1 diyelim. Bunu da şöyle bir tablo şekline getirelim ki kafamız karışmasın. Niçin yaptığımızda birazdan göreceğiz. Bunu da sarıya boyayalım. Aynı şekilde bunu kopyalayıp aşağıya da yapıştırabiliriz. Buradaki gün 1 dediğimiz şeylere de gün 2, ay 2 şeklinde buradaki değerlerin tamamını da birleri 2 yapmak suretiyle Formülümüzü birazdan yazacağız. Daha sonrasında rapor kısmına geleceğiz. Rapor kısmına geldiğimiz zaman geliştiriciye geleceğiz. Ekle diyeceğiz. Buradan bir tane metin kutusu, liste kutusu seçeceğiz. Liste kutusunu seçtikten sonra şöyle aşağı doğru geleceğiz. Hatta gün, ay, yıl şeklinde olacağı için ne yapalım? Hepsini de kapsayacak şekilde bir boyutumuz olsun. Şuraya ortalayalım. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Daha güzel biçimlendirme olsun diye. Sütunların tamamını kare şeklinde olacak şekilde ayarlayabiliriz. Daha sonrasında liste kutumuzu alabiliriz. Liste kutumuzu ne yapalım? Kopyalayalım. CTRL ve Shift'e basılı tutmak suretiyle bir tanesini yan tarafa kopyalayabiliriz. Bir tane daha kopyalayabiliriz. Evet, bu işlemi yaptıktan sonra ne yapalım? Şunu biraz da sağ tarafa kaydıralım. Evet, buraya ne yapalım? Günleri yazdıralım. Denetim biçimlendir dedikten sonra girdi aralığına geliyorum. Formüle gelip günlerin olduğu yeri işaretliyorum. Daha sonrasında bağlantı noktasına yine formüle geliyorum. Gün 1'i işaretliyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 1'den 31'e kadar olan günleri buraya listelemiş oldu. Buraya da ayları listelemek istiyorum. Sağ tıklıyorum. Denetim biçimlendir diyorum. Girdi aralığı diyorum. Daha sonra formüle geliyorum. Ayları da burada seçtikten sonra buradaki hücre bağlantısında formül kısmından ay 1'i işaretleyip tamam diyorum. Daha sonra buradan bir tane gün seçiyorum. Buradan da bir tane ay seçiyorum ve formülde neler olduğunu görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi ne yaptı? 17'yi ve 2'yi buraya aldı. Bir de yılı seçelim buradan. Denetim biçimlendir diyorum. Yine girdi aralığı kısmından formüle geliyorum. Formüllerden tarihleri seçtikten sonra bağlantı kısmına yine formüller kısmına gelip yıl 1'e geliyorum ve tamam diyorum. Buradan da 2024'ü seçiyorum. Formül kısmına geldiğim zaman şurada ve şurada bir sıkıntı yok ama yıl 1 diye bir yıl çıkıyor. Benim için önemli olan 1 değil de birinci sıradaki tarihi verilmesiydi. O yüzden burada da ne yapacağım? İndis formülünü kullanacağım. Dizim neresi? 2024'ten 2035'e kadar olan kısım seçtikten sonra noktalı virgül koyuyorum. Satır sayısı diyor. Buradaki 1'i işaretliyorum. Sütun sayısında 1 yapıp Enter'a basıyorum. Daha sonrasında ne yapayım? Buraya da buradaki tarihi yazıyorum. Eşittir diyorum. Günü seçiyorum. V işaretini koyup tırnağı açıp nokta ve tırnağı kapatmayı yapıyorum. V işareti, ayı seçiyorum. Yine aynı şekilde V işareti, tırnağı açtım. Nokta ve tırnağı tekrardan kapatıp V işaretini koydum ve en sonunda da buradaki yılı işaretliyorum. Buradakini tarih olarak görebilmesi için ne yapıyorum? Başına ve sonuna bir parantez koyuyorum.
Artı 1, eksi 1 şeklinde de ne yapmış oldum? Tarihimi yazdırmış oldum. Buradaki hücreleri de biçimlendireyim ki en azından tarihi görüp görmediğini anlamış olayım. Aynı şekilde buradaki rapor için başlangıç değerlerini burada yaptım. İsterseniz buradakilerini birleştirebiliyoruz. Bir gruplandırma yapıyoruz. Bunu gruplandıralım. Daha sonrasında ne yapalım? Buradan aşağıya gelelim. Bundan bir tane daha yapalım. Yine aynı şekilde CTRL ve Shift'e basılı tutup aynısından bir tane de bu yan tarafa almış olalım. Bu başlangıç için tarih olsun. Burası başlangıç tarihi, burası da bitiş tarihi olsun. Ne yaptık? Buradaki gününe tıklıyoruz. Daha doğrusu buradaki değerlere tıkladıktan sonra ilkine bir daha tıkladığımız zaman günün ayrıntılı seçimini de yapabiliyoruz. İstersek buradaki gruplandırmayı çözüp birebir şeklin üzerine tıklayıp denetim biçimlendir diyoruz. Burada yine kaynağımız aynı olacak. Yalnız buradaki formül kısmını değiştireceğiz. Burada H3 hücresi iken burada H10 hücresi olacak ve tamam diyeceğim. Aynı şekilde buradaki de ne olacak? B3, I3 hücresi yerine I10 hücresi olacak. Aynı şekilde yıl içinde aynı şeyi yapacağım. 3, şuradaki 3 yerine 10 yazdıktan sonra tamam diyeceğim. Yine buradaki şekillere tıklayıp bunları da gruplandırmış olacağım. Şimdi gelelim formül kısmına. Şuradakini kopyalayalım. Buraya tekrardan yapıştıralım ya da isterseniz indis formülünü hatırlamak adına buraya da indis formülünü kullanalım. İndis diyelim. Dizim yine neresi? 2024'ten 2035 kısmına kadar olan yer. Noktalı virgül, satır sayısını yıl 2'yi seçiyorum. Sütun sayısını da 1 olarak seçip parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Daha sonrasında buradaki formülü buradan kopyalayıp buraya gelip yapıştırıyorum. Gelip buradaki birinci tarihe başlangıç diyorum. Buradaki tarihe de bitiş diyorum. Enter'a basıyorum. Sonrasında raporlama kısmına geliyorum. Buraya bir değer yazıyorum. Ne yazalım buraya? Gelirler diyelim. İsterseniz buradaki hücrelerin tamamını da ortalasın diye bir işlem yapalım. Buradakini buraya kopyalayalım. Buraya giderler diyelim. Burada da fark diyelim. Giderler. Burası da ne olsun? Fark olsun. Aynı değerlerin aynı tablo değer biçimlendirmesini yan tarafa da getirelim. Yalnız burası ne olsun? Burası da para birimi olsun. Sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir dedim. Para birimi dedim. Tamam dedim. Bundan sonrası için ne yapacağım? Aslında şuradaki değerlere göre diyelim ki 1 Ocak 2024'ten 1 Ocak 2025'e kadar olan gelir ve giderleri listelemek istiyorum. Eşittir diyorum buraya. Çok e-topla diyorum. Aralık toplamı benden istiyor. Sayfa 1'e geliyorum. S sütunun tamamını seçiyorum. Noktalı virgül diyorum. Benden bir ölçüt aralığı istiyor. D sütunun tamamını seçiyorum. Buraya ne diyorum? Gelir diyorum. Daha sonrasında yine bir sütun aralığı istiyor benden. B sütununu seçiyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Tırnak açıyorum. Şöyle büyük eşittir işaretini yaptıktan sonra tırnağımı kapatıp birleştirme tuşuna basıyorum. Yani V tuşuna basıyorum. Bu başlangıç olacağı için, yani bu tarih başlangıca eşit veya başlangıçtan büyük bir tarih olsun istiyorum. O zaman ne yazıyorum? Başlangıç yazıyorum. Demin bir tanımlama yapmıştım zaten. Bunu seçiyorum. Daha sonrasında yine noktalı virgül koyuyorum. Aynı şekilde B sütunun tamamını seçtikten sonra tekrar noktalı virgül koyuyorum. Yine tırnağımı açıyorum. Bu sefer küçük eşittir diyorum. Tekrardan ne yapıyorum? V işaretini koyup bitiş tanımlamasını yapmış olduğum tarihi seçtikten sonra parantezimi kapatıp Enter'a basıyorum. Aynı şekilde buradaki formülün aynısını kopyalıyorum. Giderler kısmına gelip yapıştırıyorum. Buraya gelir yazmıştık. Buraya da ne yapacağım? Gider yazacağım. Belirttiğim tarih aralığında, yani 1 Ocak 2024 ile 1 Ocak 2025 arasında 460 TL'lik gelir, 383 TL'lik bir giderimiz olmuş oluyor. Buradaki farkı da bulmak için eşittir diyorum. Gelir eksi gider diyorum ve Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ne yapmış oluyoruz? Yaklaşık bir yıl içerisinde 460 TL'lik bir gelirimiz var. Giderimiz de 383 TL ve fark da 77 TL olmuş oluyor. Burada yılları değiştirebiliriz. Buradan 2035 yılına kadar, yani başlangıçtan sona kadar ki değerleri de buraya getirtebiliyoruz. İstersek ne yapabiliriz? Buradakilerini tek tek seçmek yerine değer değiştirici bir buton ekleyebiliyoruz. Değer değiştiricimizi buraya koyalım. Değer değiştiriciyi hepsinin içinde uygulayabiliriz. Buradan bir tanesini seçelim. Daha sonrasında da ne yapalım? CTRL ve Shift'e basılı tutmak suretiyle yandakine aynı şekilde, aynı hizaya gelecek şekilde yapıştıralım. Daha sonra bunları seçelim bağımsız bir şekilde ve gruplandıralım ya da gruplandırmadan önce kopyalayalım ve yapıştıralım. Ve bunun aynısını yan tarafa da getirelim. Şimdi burada bir değer değiştiricimiz var. Buradakine sağ tıklayalım. Şekil biçimlendir diyelim. Bunu ne yapmıştık? Herhalde gruplandırmıştık. Grubunu çözelim.
Buna sağ tıkladım, denetim biçimlendir dedim. Daha sonrasındaki buradaki hücre bağlantısını kopyalayıp tamam iptal diyorum. Sonra değer değiştiricisine geliyorum. Denetim biçimlendir diyorum. Hücre bağlantısı kısmına demin kopyalamış olduğum formülü kopyalıyorum. Tarihlerimiz neydi? 28'ine kadar yapmıştık. Normalde bunu 31'ine kadar yapabiliriz. Yani ilk değerimiz 0, son değerimiz 31 olsun istiyorum. Tamam diyorum. Daha sonrasında buna sağ tıklıyorum. Denetim biçimlendir diyorum. Buradaki hücre bağlantısının olduğu formülü kopyalıyorum. Tamam diyorum ve değer değiştiricisine gelip denetim biçimlendir deyip hücre bağlantısına tıklıyorum. Burada da aylardan bahsedeceğimiz için 12 tane ayımız vardı. Buna da tamam diyorum. Aynı şekilde yıl içinde aynı şeyi yapıyorum. Denetim biçimlendirmeye geliyorum. Hücre bağlantısına gelip buradaki formülü kopyaladıktan sonra buna tıklayıp denetim biçimlendir diyorum ve bağlantıyı buraya tıklayıp yapıştırıyorum. 12 tane yıl yazmıştık. Buraya da ilk en küçük değer 0, en büyük değer 12 olacak şekilde burayı da yapmış olduk. Buradan bir tane değer seçelim. Ocak, Şubat, Ocak, 1 Ocak 2024, 1 Şubat 2024, 1 Mart 2024 şeklinde ne yapıyoruz? Buradaki değerleri değiştirebiliyoruz. Aynı şekilde bitiş tarihi için de aynı şeyi yapalım. Sağ tıkladım, gruplandırmayı kaldıralım, çözelim. Sağ tıkladım, denetim biçimlendir dedim. Buradaki formülü aldım ve kopyaladıktan sonra buradaki değer değiştiricisinin denetim biçimlendirmesine geliyorum. Hücre bağlantısına tıklayıp en büyük değeri de 31 yapıp tamam diyorum. Yine aynı şekilde aylar kısmına gelip denetim biçimlendir. Hücre bağlantısı formülünü buradan da kopyalıyorum. Yine değer değiştiricisine gelip denetim biçimlendirmesi yapıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra 12 tane ay olduğu için en yüksek değerim 12 olacak şekilde burayı da tanımlıyorum. En son olarak bitiş tarihinin yılını seçip denetim biçimlendir diyorum. Buradaki hücre bağlantısı formülünü kopyaladıktan sonra buraya sağ tıklıyorum. Denetim biçimlendir deyip hücre bağlantısını buraya yapıyorum. Yine burada da 12 tane yıl olduğu için buraya da tamam diyorum ve değerleri değiştirmeye başlıyorum. İstersem elle buradan yapabilirim. İstersem de ne yapabilirim? Buradaki değer değiştiricileriyle buradaki yılı seçmediğimiz için işlem yapmıyor. 1 Ocak 2024, 1 Ocak 2024 arasında herhangi bir ne yapılmamış, işlem yapılmamış. Buradaki ayları değiştirelim. Gördüğünüz gibi Mart ayında bitiş tarihi Mart ayı olunca 96 liralık bir gelir olmuş olur. Böylelikle ne yapabilirim? Belli tarih aralıklarına göre şuraya girmiş olduğum değerleri gelir ve gider şeklinde raporlayabilirim. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarıma yorum yapmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.